Şimdi Türkiye'de devlet adamı diye dediğimiz zaman akıllara ilk gelen kişi herkesten önce, bak herkesten önce Devlet Bahçeli gelir. Devlet Bahçeli demek Türkiye demek. Devlet Bahçeli demek ülkenin bekası demek. Devlet Bahçeli demek Türkiye'nin güvencesi demek. Olga Duraklı diyor ki siz yine AKP'ye oy verin. Olga, bir şey söyleyeceğim. Tamam. Yani bu <coughs> geçen gün bir sokakta bir kağıtçı, kağıt toplayan bir adam hayat pahalılığından dem vurdu. Konuştu, konuştu, konuştu. En son dediler kime oy vereceksin? Tabii ki Tayyip Erdoğan'a dedi. Benim yan komşum Herekeli, soyadını vermiyorum, Herekeli Osman. Dedim ki birader kime oy vereceksin? Kemal Kılıçdaroğlu yok dedi, hayatta vermem. Muharrem İnce'ye o asla olmaz. Peki Tayyip Erdoğan dedi ki onu Allah bilir. Sonra kendi aramızda sohbet ettik. Dedim ki ya kime oy vermemiz gerekiyor? Vermek gerekiyor. En muhalif olan isimler bile kime oy vereceğiz? Aday yok. 25 yıldır hiç yenilgi tatmayan bir lider var Türkiye'de. Kardeş, Olga, sen de varsa öyle önereceğim bir adam, vallahi gel beraber oyumuzu ona verelim birader. Ya da AK Parti'nin yerine iktidara talip bütün Türkiye'nin meselelerini çözecek bir adam varsa, hani genel başkan olduktan bir gün sonra koşa koşa gidip Pervin Şakira'nın elini öpmeyen bir aday veya lider genel başkan çıkarın karşımıza, hah bu oldu diyelim ya. Böyle bir adam yok yani.
Gerçekten Recep Tayyip Erdoğan'ın bir alternatifi, karşısında siyasi olarak, stratejik olarak savaşabilecek bir kişilik getirip oturtup en koyu CHP'li arkadaşlarım bile diyor ki, kendi sektörümde diyor ki Recep Tayyip Erdoğan'ın diyor alternatifi yok diyor.
Olsa
Ben koyu CHP'liyim ama Atatürk zihniyetiyle. Yani mevcut kadrodakilerle CHP'li değilim. Ben de oy veriyorum diyor Tayyip Erdoğan. Çünkü alternatifi yok diyor. Kime vereyim?
şimdi kısa bir Bahçeli portresi çizmek isterim. Yani Devlet Bahçeli yıllardır neden AK Parti'yi destekliyor? Neden Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında? Bak şimdi bu arkadaş diyor ya yine AK Parti'ye verirsiniz. Şimdi Türkiye'de devlet adamı diye dediğimiz zaman akıllara ilk gelen kişi herkesten önce, bak herkesten önce Devlet Bahçeli gelir. Yani Devlet Bahçeli demek Türkiye demek. Devlet Bahçeli demek ülkenin bekası demek. Devlet Bahçeli demek Türkiye'nin güvencesi demek. Devlet Bahçeli, Recep Tayyip Erdoğan, Binali Yıldırım ve Kemal Kılıçdaroğlu <coughs> Külliyede ya da Çankaya Köşkü'ndeydi o zaman. Oturuyorlar, bir araya geliyorlar, konuşuyorlar. 15 Temmuz yeni olmuş. 252 şehidimiz var. Onca yaralımız var. Devlet Bey orada diyor ki Tayyip Bey ne gerekiyorsa yapalım diyor. Kemal Kılıçdaroğlu dönüp diyor ki efendim Kadıköy'de 4 tane İmam Hatip var, bir tane daha yapılıyormuş. Buna ne gerek var? Ben bizzat Devlet Bahçeli ile yaptığım görüşmede ve Devlet Bahçeli bunu Nazlı Çelik'in programında da söyledi. O an kararını veriyor ve diyor ki önce Türkiye. Bak en muhalif kişiydi Devlet Bahçeli, Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti'ye.
Aynen. Karşı. Evet.
Neler söyledi o açılım saçılım sürecinde Devlet Bahçeli orada da devlet adamlığını ortaya koydu. Yani mesela o dönemde Amerika ile ilgili söylediği bir eyalet öngörüsü var. Bir dönem gelecek Amerika'da da eyaletler arasında çatışma çıkacak dedi ve çıkıyor işte yeni bugün oldu. Dolayısıyla burada şey şu. Hani Türkiye dediğimizde koltuk, makam, mevki, ya bir tane valisi var mı MHP'nin mesela? Bir vali ya genel müdür istemiş mi bugüne kadar?
Evet, çok mütevazı.
Bak her şeyden önce devlet diyor. Adı da devlet olduğu için önce devlet diyor. Ben bir kez daha hatırlatayım. Bülent Ecevit koalisyon hükümetini kuracağı zaman gitti dedik Sayın Devlet Bahçeli buyurun efendim dedi siz başbakanlık koltuğuna oturun. Hayır dedi. Hayır dedi. Sizin oyunuz bizden yüksektir. Biz size karşı böyle bir saygısızlık yapmayız. Bir de böyle bir adamlığı var Devlet Bahçeli'nin. Onun için geldiğimiz noktaya bakıyoruz. Devlet Bahçeli bile bak kendi partisi var. Diyorlar ki MHP ne zaman iktidar olacak? Türkiye yok olduktan sonra MHP iktidar olsa ne olur, olmasa ne olur? Türkiye'yi peşkeş çeken birçok isim var Türkiye'de. Ve o peşkeş çekenlerin ensesinde Devlet Bahçeli. Diyor ki ben koltuğu ne yapacağım, benim ülkem önemli diyor.
Evet.
Şimdi bu arkadaş ne diyor? Yine AKP işte Devlet Bahçeli bundan dolayı destek. Devlet Bahçeli ekonominin kötü gittiğini bilmiyor mu? Devlet Bahçeli hayat pahalılığını bilmiyor mu? Devlet Bahçeli enflasyonun azlığını bilmiyor mu? Devlet Bahçeli marketlerdeki şerefsizliği bilmiyor mu? Devlet Bahçeli her şeyin farkında. Ama meclis çatısı altında PKK sloganları atan şerefsizlere meydan boş bırakmamak için Devlet Bahçeli her şeyi göze alıp önce ülkem diyor, önce devletim diyor ve dolayısıyla yine AK Parti ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhur İttifakı diyor. İşte Olga'nın dediği şey şu. Yine AKP'ye vereceksin. Baba senin oy verdiğin adam neler yapıyor hiç görmüyor musun ya?
O zaman Bahçeli izlemeye devam ediyorum.
Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun geçen hafta grup toplantısında yapmış olduğu hezeyan dolu konuşmanın bir yeri oldukça dikkatimi çekti. Bizzat şahsıma yönelik demişti ki, sizin peşinde koştuğunuz başbakanlık makamını terk ettik. Ama hep olduğumuz gibi göründük, göründüğümüz gibi olduk. Gerçekleri çarpıtıp inkara yeltenen Davutoğlu'nun durumunu özetleyen, foyasını ortaya çıkaran mana ve muhteva açısından müessir bir söz vardır ve şöyledir. Savunulacak bir şeyi kalmayanlar kendilerini haklı çıkarmak için her şeyi inkar etmeye başlarlar. Öyle inkar ederler ki gece karanlığında şeytan bile şeytanlığından utanır. Sayın Davutoğlu, Hacı Bektaşi Veli'nin söylediği gibi biz dile ve göze değil, öze ve hale bakarız. Senin özünde de halinde kir tutmuş, temizlenmen için kanaatimce epey bir ekmek sarf etme zamanı ve harcama ihtiyacım var. Parlamenter sistem hakimken cümle alem biliyordu ki eğer başbakanlık arzusuna kapılsaydım koşmama yer ve gerek katiyen olmazdı. Önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben diyen bir dava insanı şartlar oluşmadan, millet takdir etmeden, dolambaçlı yollardan ve sipariş edilmiş hiçbir makama talip olmaz, hiçbir koltuğa tenezzül etmez. Sayın Davutoğlu, masalı bırak, bizi bilen bilir, tanıyan tanır. Senin de sicilini ve geçmişini bilmeyen ve tanımayan yoktur. Doğrudur, 7 Haziran 2015'te seçimlerden sonra Başbakanlık makamı hem doğrudan hem de dolaylı olarak bize teklif edildi. Ancak ben siyasi bölücülerin desteği ve Türkiye'nin aleyhine olan bir iktidar yapısını elimin tersiyle itmeyi, nefsimi çiğnemeyi vatan ve millet ve şeref görevi saydım.
Efendim. Bundan pişman olmadığım gibi aynı durum bugün vasat bulsa yine benzer duruşu cesaret ve hamiyetle gösteririm. Bir günlük saltanat için binlerce yıllık milli mirası hiçbir namerde, hiçbir çıkarcıya çiğnetmem. Kaldı ki sen başbakanlık makamını terk etmedin. Bugün daha iyi anlaşılıyor ki isabetli bir kararla tart edildin, kapının önüne tarihi bir tasarrufla bırakıldın. Anlaşılan hala ıslah olmamış, hala akıllanmamışsın. Hep olduğumuz gibi göründük, göründüğümüz gibi olduk sözüne gelince Sayın Davutoğlu, geçelim bunları. Kargaların bile güleceği bu klişe ifadene ne itibar edecek ne de ikna olacak bir Allah'ın kulu zannederim yoktur ve kalmamıştır.